Biz bu videoyu niye açtık lan?
Dur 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 dur. Hayır.
O ne amına koyayım?
Dur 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 dur. Hayır.
Instagram ekibi ilk defa no DM yazmayan ergen kız çocuğu görünce.
Oğlum nasıl oluyor? Beyler böyle bir şans var mı ya?
Onları bir bir pasla, karşına dikilim ani ofansla. Konuşturan
Ton balığı, kola, enerji içeceği, kinder.
Oğlum çok ses geliyor. Çok ses geliyor.
O çocuk manyak amına koyayım ya. O çocuk harbi 10 numara çocuk ya. İnşallah ileride o çocuğu şey yapmazlar da 10 numara çocuk o çocuk. O çocukta gelecek var. Ne oluyor reis? Ne yapıyor beyler?
Sen salak mısın?
Sensin o. Sensin o kardeşim.
Run.
Senin ta ananı avradını s**. Senin ta ananı avradını s**. Sen bir orospu çocuğusun. Sen bir orospu çocuğusun.
<laughs> Ananı sikeyim, videolara bak. Benim yandı amına koyayım. Bunlar ne böyle amına koyayım ya. Abi biz teşekkür ederiz abi. Bu ne böyle amına koyayım ya. Harbiden gördüğüm o sondaki videolar en kötü, hayatımda gördüğüm en kötü videolardı amına koyayım. Seyretme dana.
Terbiyesiz ya, ekmek
Biz onu yazan kişiye söylüyoruz. Onu yazan kişiye.
Aç başka kanal aç.
Sana değil.
Aç başka kanal o zaman.
Sinan abi. Sinan abi sakin ol amına koyayım.
Bülent ne oldu lan? Allah'ım duygulandım ben. Caner Erkin bütün kahvelere
Oğlum sağdaki chat ne böyle amına koyayım?
inat 20 asistle kupayı kandırıyor. İlk defa bu kupayı gördüm.
Bu ne amına koyayım ya?
Sırada UEFA finali var. Caner Erkin sevinçten havaya uçuyor. Hasan Ali'nin anasını sikeyim diyor.